Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kazanım tadında sorular 17 test arkadaşlar. Birinci sorudan başlayacağım. Aşağıdaki ondalık kesirlerden hangisi en büyüktür diyor arkadaşlar. Bir ondalık kesir büyük olması için tamının büyük olması lazım. 5 tam, 4 tam, 7 arkadaşlar. Ya 6,3 ya da 6,29. Bakın virgülden sonraki basamak sayılarının eşit olması için şuraya bir sıfır atarım. 6,30, 6,29. Tabii ki 6,30 daha büyük olacaktır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Gelelim ikinci soruya. Aşağıdaki ondalık kesirlerden hangisi 4,5'ten büyüktür diyor arkadaşlar. 4,5 4,50'dir arkadaşlar. 4,51, 4,52, 4,53, 4,65 bakın daha büyüktür. 4,5'ten yani 4,50'den daha büyüktür D şıkkı. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki ondalık kesirlerden hangisi 10 tamdan küçüktür diyor. Bakın 10 tamı geçmiş, 10 tamı geçmiş, 10 tamı geçmiş. D şıkkı 9,99 yani 10 tamdan küçük. Gelelim dördüncü soruya. Aşağıda verilen karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakın bir sıfır atarsanız 4,30 küçüktür 4,35'ten doğru. 6,4 2 sıfır atarsak 6,400 büyüktür 6,239'dan doğru. 6,66 bir sıfır atarsak 6,66 6,60'dan büyüktür. Küçüktür diyor. Pardon arkadaşlar. Bakın 6,66 küçüktür diyor, yanlış arkadaşlar. 7,3 7,003'ten tabii ki bakın bir sıfır atarsanız büyüktür, doğru arkadaşlar. Ondalık gösterimini karşılaştırırken virgülden sonraki hane sayısını eşitlememiz lazım arkadaşlar. 5. Aşağıdakilerden hangisi 24,03 ile 25,6 ondalık kesirleri arasında değildir diyor arkadaşlar. Bakın bir sıfır atarsanız 24,03, bakın 24,80 bu arada mıdır? Evet. 24,961, evet arkadaşlar bir sıfır atarsanız evet 600'de 25,600 evet aradadır. 25,81 810 hayır arkadaşlar bu şu sayıdan daha büyüktür. 25,4 bakın bir sıfır atarsanız evet arada olur arkadaşlar. Bu da arada olur. Cevabımız C şıkkıdır. Cevabımız C. Gelelim 6. örneğimize.
43,075 ile 47,2 ondalık kesirleri arasında kaç tane doğal sayı vardır diyor arkadaşlar. 43'ü geçtiğine göre 44, 45, 46, bir de 47'nin kendisi de arkadaşlar bu aradadır. Yani 4 tane olmuş oluyor arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Gelelim 7. örneğimize. 6, 4, 0 ve 5 yukarıda verilen rakamları birer kez kullanarak oluşturulan en küçük ondalık kesir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir kere arkadaşlar 0'ı tama kullanmam gerekiyor. En küçük dediği için 4, 5, 6 şeklinde 0,456 D şıkkı en küçük olacaktır arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru dizmem yeterlidir. Gelelim 8. örneğimize. Yukarıda verilen rakamları birer kez kullanarak oluşturulan 5'ten küçük. 5'ten küçük ama 5'ten küçüklerin en büyüğü olan diyor. O zaman 4 tamlı olması lazım. 4 tam büyük olması için bakın 4'ü kullandım. 7, 5, 3. 4 tam 753. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. 5 tamdan küçük en büyük dediği için 4 tamlı olmalı. 4 ile başlamalı. Cevabımız C şıkkı oldu. Gelelim 9. örneğimize. A 5,02, B 6,3, C 3,418, D 7,1. Yukarıda verilen ondalık kesirlerin küçükten büyüğe sıralanışı diyor. Bakın arkadaşlar burada tama bakmamız lazım. En küçük tam 3 tam ile C. Sonra 5 tam ile A. Sonra 6 tam ile B. En büyük ise 7 tam ile D. Cevap D. Cevap D cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Tamlar farklı olduğu için tamı büyük olan daha büyüktür. Ondalık kısma bakmaya gerek yok arkadaşlar. Tamlar farklı olduğunda. Gelelim 10. örneğimize. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen ondalık kesirler arasındadır diyor. 3,5 ile 3,6 arasında bakın bir sıfır atarsak 3,50 ile 3,60 arasında, hayır arkadaşlar şu yoktur. 3,73 de yoktur. 3,41 de yoktur arkadaşlar. Sıfır atmaya devam edersek görürüz ki 3,500 ile 3,600 arasında 3,581 tabii ki olacaktır arkadaşlar. İkisinin arasında olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Arka sayfaya geçiyorum.
11. Yanda fiyatları verilen sebzelerin hangisi en pahalıdır diyor arkadaşlar. Pahalı. Yani tamı büyük olacak. Tama bakıyorum. En büyük tam 5 tamla biber. Tamları farklı olduğu için en büyük tamı büyük olandır. Ondalık kısmına bakmaya gerek yok arkadaşlar. Ancak ondalık kısımlar eşitse, tamlar eşitse o zaman ondalık kısmına bakarız. 12. 4,865 küçüktür 4,800 bilmem ne. Verilen karşılaştırmaya göre üçgen rakam aşağıdakilerden hangisi olamaz arkadaşlar? Aynısı olamaz arkadaşlar. Yani buraya gidip de 6 yazarsanız olmaz. Ya da 5 yazarsanız olmaz. Yani cevabımız A şıkkıdır. Ama 7, 8, 9 yazabilirsiniz. Üçgen yerine 7, 8, 9 yazabilirsiniz. 5 yazamazsınız. O zaman küçük olur çünkü o taraf. Gelelim 13. örneğimize. 48 tam onda 7 küçüktür kareden. Karede küçüktür 49 tam onda 3. Yukarıda verilen sıralamaya göre kare yerine aşağıdakilerden hangisi gelebilir diyor arkadaşlar. Evet. 49 tam onda 4 burada olduğu için arkadaşlar bakın 49 tam onda 4 burada olduğu için arada olmaz. 49 tam 92 bakın buradadır. Daha da büyüktür. 50 tam onda 1 daha da büyüktür. Yani bunlar olmaz arkadaşlar. Olabilecek cevap C şıkkı olacaktır. 49 tam %2 arada olacaktır. Gelelim 14. örneğimize. Yukarıda verilen sıralamaya göre yuvarlak yerine yazılabilecek rakamlar kaç tanedir diyor arkadaşlar. Bakın 4,41'den büyük olacak. 4,41'den büyük olacağına göre 4,4 yazamayız yuvarlak yerine. O zaman yuvarlak yerine 5 yazabiliriz. 6 yazabiliriz. 7 yazabiliriz. 8 yazamayız arkadaşlar. Yani 3 tanedir. 4,41 ile yani 4,410 ile 4,712 arasında oraya 5, 6, 7 yazabiliriz. Cevabımız bu B. Gelelim 15. örneğimize arkadaşlar. 34 tam 34 tam %13 şeklinde okunuşu verilen ondalık kesir aşağıdaki kesirlerden hangisinden büyüktür diyor. Yani bu büyük olacak. Yazacağımız küçük olacak arkadaşlar. Küçük olacağına göre 34 tam bir sıfır atarsak bu büyük olur. 39 tam zaten büyük olur arkadaşlar. Şuraya bir sıfır atarsak 130 341 zaten büyük. Tek kalan şık C şıkkı oluyor arkadaşlar.
Gelelim 16. örneğimize. 4 TL 3 kuruş yani 4 tam %3 TL olmuş oluyor. Yukarıda verilen para miktarı aşağıdaki ondalık gösterimde hangisinden küçüktür diyor arkadaşlar. Hangisinden küçüktür diyor. Bakın arkadaşlar 4,30'dan 4,03 tabii ki daha küçüktür. Cevabımız A şıkkıdır. Diğerleri daha büyüktür arkadaşlar. 4 TL 3 kuruş 4 tam %3 TL'dir. 4,3'ten küçüktür. Çünkü o 4 lira 30 kuruş anlamına gelir A şıkkı arkadaşlar. Para karşılığı olarak. Evet. Gelelim 17. soruya. Yukarıda verilen ondalık kesirlerden hangisi en küçüktür diyor arkadaşlar. Bakın basamak sayılarını eşitlemeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar. En küçük 5,030 en küçüktür. Değil mi? Şu. Ondan sonra diğerleri zaten eşittir arkadaşlar hepsi. Yani cevabımız 5,03 A şıkkıdır arkadaşlar. Diğerleri üçü de eşittir arkadaşlar. Gelelim 18. sorumuza. Yukarıda verilen karşılaştırmaya göre kare yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır diyor. 51 tam %24 olduğu için 51 tamı geçtiği için buraya en çok 51 yazabiliriz arkadaşlar. 51'den daha fazla yazamayız. 50 yazabiliriz, 49 yazabiliriz ama en fazla 51 yazabiliriz. Cevabımız Bursa. Gelelim son soruya. Aşağıdaki ondalık kesirlerden hangisi 4,03'ten büyük? Yani 4,03'ten büyük, 4,4'ten küçüktür diyor. Bakın bir sıfır atarsak 4,40 olur arkadaşlar. 4,5 bu arada olmaz arkadaşlar. Daha büyüktür. 4,003 bu arada olmaz. O daha küçüktür arkadaşlar. 4,1 evet arkadaşlar bu aradadır. 4,4 de zaten sınıra eşittir. Arada olmaz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz